Emirler. Buyurun.
Hı. Sağ olasın Rıfat.
Afiyet olsun.
Ya bak. Görüyorsun işte değil mi abi? Ölümlü dünya. Ne kadar koşturursan koştur, açamayacağın bir son mutlaka seni bekliyor.
Eyvallah doğru diyorsun. Ne kadar altın olursa, defineyi de bulsan bir hastalık çıktı mı bütün dünya boş geçiyor. Boş.
Yani sen yani ne kadar altın da olsa, define de olsa önemli yok mu diyorsun yani?
Yok, hiç önemi yok.
He. Hani ölümlü dünya, zengin olsan ne yazar, fakir olsan ne yazar mı diyorsun yani?
Ne yazar?
He. Abi, ben diyorum ki acaba senin hissende olan o altınları bana mı versen? Yani içimizde böyle ölüme en yakın olan sensin yani. Yani yaş itibariyle diyorum hık mık eden böyle ölün ölün ondan sonra yani altın araya gitmesin diye söylüyorum yani.
Aç lan Mesut sus. Sen nerede biliyorsun benim senden önce öleceğimi? Ha? Hem sen böyle fitne fücur halinle gül yüzün benden daha önce ölecek. Sen hiç merak etme.
Allah Allah.
Duydunuz mu olanları Muammer abi?
Ne var lan, ne oluyor?
Jandarma sizin ağılın ilerisinden bir tane tarihi altın sikke bulmuş.
Ne diyorsun lan senin altın mı bulmuş?
Bildiğimiz tarihi eser altın işte. Kasabadan bazılarının define bulduklarından şüpheleniyorlarmış. Ama yakında çıkar kokusu.
Ee, kimmiş lan bunlar? Kim, kimler bunlar?
Abi gidelim lan gidelim biz geç kalıyoruz şeye. İşe, işe geç kaldık.
He?
Hayırlı günler.
Lan ne hayırlı günler. Bizde ne ilgisi var o işin ya Allah Allah. Vallahi biz yapmadık. Lan abi lan abi. Ne öğrenecek şimdi ya? Bütün şüpheleri üstümüze çektik. Bana bak o altınların hepsinde bizim parmak izimiz vardır. Jandarma bizi şıp diye yakalayacak. Allah ben nasıl salak bir adamım, nasıl kaybettim o altını?
Ya ortalığı velveleye verme hemen. Bak eğer altınlar da bizim parmak izimiz olsaydı bizi çoktan paketlerlerdi. Hem belki de daha defineyi bulanı bilmiyorlardır.
Lan bilmiyorlar ama şüpheleri çektik bir kere üstümüze. Şimdi biz yarın öbür günü altınları bozdurduğumuzda elin adamı demeyecek mi lan bu? Paraların kaynağı nereden geliyor acaba demeyecek mi? İnsanlar bu soruyu sormayacaklar mı?
Doğru söylüyorsun lan. Bizim hiç dikkat çekmeden bu cendereden çıkmamız lazım. Ama nasıl? Nasıl?
Kaçalım.
Altınları alıp Meksika sınırını geçelim. Tabii nasıl olsa Günşil'de il dışında onu da bir yerden alarak giderik. Ne diyorsun?
Olmaz öyle şey diyorum. Benim çoluk çömeleğim var. Nasıl kaçarız? Başka bir başka bir şey bulmamız lazım bizim.
Nasıl?
Buldum.
Ne buldun?
Kendimizi öyle fakir, öyle yoksul, öyle parasız göstereceğiz ki yani hiçbir Allah'ın kulu bizim bu defneyi bulduğumuzu anlamayacak.
Allah Allah. Nasıl olacakmış acaba o iş? He? Nasıl olacak? Ne yapıyorsun lan?
İşte,
Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
işte böyle.
Ano! Lan en sevdiğim ceketin kolunu niye koparıyorsun sen? Delirdin mi Allah'ım yarabbim ya?
Ne?
Lan deli. Dur bir dakika dur dur. Dur dur dur. İmdat! Dükkanı yağmalıyorlar. Bu oynakçı yakayı ele vereceğini anlayınca dükkanı yağmalıyor.
Sus la, sus. Bir süre böyle yoksul, böyle parasız beş paralık gezeceğiz. Bu şüphe oklarından kurtulduktan sonra da bozdururuz altınları. Anladın mı? Anladın mı?
Hı.
E, şimdi aç kağıtları, şu camı böyle bir kapla bakalım hadi. Hadi.